Merhaba arkadaşlar, ben Ercan Salman. Gezegen Panorama'ya hoş geldiniz. Bugün sizleri coğrafi haritaların en gizemli ve az keşfedilmiş köşelerinden birine, Kazakistan'ın batısındaki Mangıstav bölgesinin kalbine doğru nefes kesici bir yolculuğa çıkarıyorum. Burası çorak bozkırların ve Hazar Denizi'nin sularının buluştuğu adeta başka bir gezegenden fırlamış gibi duran, zorlu olduğu kadar büyüleyici bir diyar. Odak noktamız ise bu vahşi coğrafyanın sembolü haline gelmiş jeolojik bir sanat eseri, Bokty Dağı. Hazırsanız Mangıstav'ın gizemli kapısını aralayalım ve Bokti'nin hem milyonlarca yıllık tarihini hem de günümüzdeki kültürel etkisini derinlemesine inceleyelim. Mangıstav coğrafyası ve Bokti'nin konumu. Coğrafi giriş, Mangıstav'ın genel yapısı. Mangıstav, Kazakistan'ın batı ucu, büyük ölçüde Ustyurt Platosu üzerinde yer alan bir yarımadadır. Bu bölge, tipik olarak hayal edilen Kazak bozkırlarından çok farklıdır. Mangıstav, uçsuz bucaksız, düz, tuzlu çöl arazileri, yer yer deniz seviyesinin altında kalan çukurluklar, örneğin Karakıya Çukuru -132 metre ve aniden yükselen kaya oluşumlarıyla karakterizedir. İklimi aşırı karasal olup, yazları yakıcı sıcaklıklar ve kışları dondurucu soğuklar ve sert rüzgarlarla mücadele eder. Bitki örtüsü seyrektir. Ancak kendine özgü çöl florası ve faunasına ev sahipliği yapar. Bokty Dağı'nın spesifik yeri. Bokty Dağı, Mangıstav'ın merkezi kısımlarına yakın Aktau şehrinin güneydoğusunda Ustyurt Platosu'nun batı kenarında yer alır. Konum olarak büyük yerleşim yerlerinden uzakta, el değmemiş bir doğal ortamın ortasındadır. Bokty değmemiş mi, istek başına izole edilmiş bir kütle olarak çevresindeki çorak düzlükten dramatik bir şekilde yükselir. Bu izole duruş, dağın silüetini çok daha etkileyici ve görsel açıdan çarpıcı hale getirir. Eskiden Mangışlak Yarımadası olarak bilinen bu bölgede, kervanlar ve göçerler için önemli bir mihenk taşı ve yön bulma noktası olarak hizmet etmiştir. Bokti'nin derin tarihi, jeolojik evrim. Bokty Dağı'nın asıl büyüsü, onu oluşturan katmanların hikayesinde gizlidir. Bu kaya kütlesi, bir dağdan çok milyonlarca yıl süren birikim ve aşınmanın somut kanıtıdır. Eski okyanusların mirası, Tetis ve Paratetis. Bugünkü Mangıstav coğrafyasının tamamı, Mezozoik ve Senozoik dönemlerde devasa Tetis Okyanusu'nun ve onun kalıntısı olan Paratetis Denizi'nin tabanıydı. Bokty Dağı'nın katmanları, bu suların altında biriken ince taneli tortulların bir sonucudur. Birinci olarak denizel çökeltiler, dağın temelini oluşturan ana malzeme, kireç taşı, kil, kum taşı ve çeşitli karbonatlı çökeltilerdir. Bu çökeltiler, okyanusun dibinde yaşayan sayısız mikroorganizmanın, örneğin foraminiferler, kabuklarından ve okyanus akıntılarıyla taşınan minerallerden oluşmuştur. İkinci olarak, sıkışma ve